Seni bir tanıyalım öncelikle.
Ben Efe, yirmi dört yaşındayım. Yaklaşık beş senedir Almanya'da yaşıyorum ve dört buçuk senedir Bremen Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. C bir sınavımı geçip Almanca belgemi aldıktan sonra üniversite eğitimime başladım. Bunun öncesinde Almanya'da bir altı aylık hazırlık okudum. Türkiye'de de altı aylık bir Almanca kursuna gitmiştim on ikinci sınıftayken.
Yani Türkiye'deyken Almanca öğrenmeye başladın, burada devam ettin hazırlık öğrencisi olarak.
Evet.
Neden Almanya'yı tercih ettin?
Yurt dışında okumaya karar verdim. Ve sonra araştırmalara başladım. Ben bütün araştırmaları kendim yaptım. Üniversite eğitiminin ücretsiz olduğu bir ülkede üniversite okumaya karar verdim.
Hı hı.
Benim aklımda aslında İskandinav ülkeleri vardı. İlk olarak onları istiyordum. Ama daha sonra araştırdıktan ve üniversitelerle iletişime geçtikten sonra bunun bir sürü dezavantajının olduğunu fark ettim. Almanya'da üniversite okumaya karar verdim.
Almanya'da eğitim ücretsiz mi gerçekten?
Almanya'da eğitim herkese ücretsiz. Sadece bir eyalette, Baden-Württemberg eyaletinde dönemlik bir bin beş yüz euro ücret var. Onun dışındaki eyaletlerde ücretsiz.
Ulaşımın da içinde olduğu bir okul harcı olduğundan bahsedildi. Bunun miktarı ne kadar acaba Efe?
Almanya'da üniversitelerde dönem başına yaklaşık bir iki yüz ile üç yüz elli euro arasında bir harç ücreti var. Bu ücretin içinde aslında sizin bütün ulaşım giderleriniz, üniversitedeki evrak giderleriniz, dosya giderleriniz vesaire karşılanıyor ve bu dönemlik ücreti ulaşım için aslında ödemek zorundasınız. Bu harç ücretini ödedikten sonra sizin dönem boyuncaki eyaletinizdeki bütün toplu taşıma, buna trenler de dahil olacak şekilde ücretsiz. Kendi eyaletinizdeki veya bizde Bremen eyaletinin çok ufak bir eyalet olduğu için Niedersachsen eyaleti ve hatta Hamburg'a ücretsiz trenle gidebiliyoruz.
Yani çevredeki eyaletlere ücretsiz trenle gidebiliyorsun.
Evet.
Aslında harç almıyorlar, ulaşım ücreti alıyorlar senden zorunlu. Bedava deseler de ulaşımını önceden parasını almış oluyorlar senden.
Evet.
Ama çok değil yine de. Evet efendim. Peki vize süreci nasıl oluyor? Bu konuda birçok insan stres yaşıyor, anksiyete yaşıyor. Bunu acaba birazcık anlatabilir misin? Ne tarz şeylere bakıyor? Ne tarz C V'ler ön plana çıkıyor konsoloslukta?
Öncelikle Almanya'da üniversitelerden kabul almak kolay, başlamak kolay, bitirmek zordur. Üniversite kabul aldıktan sonra sizi biraz zorlu bir vize süreci bekliyor. Ama bu vize süreci tabii ki öyle çok da zor, imkansız da değil. Vize almanız için sizin burada bir senelik, önümüzdeki sene yaşam giderlerinizi kendinizi karşılayabileceğinizden emin olmak istiyorlar. Siz Almanya'da sokaklara düşmeyin diye. Ve bunun iki yöntemi var. Birincisi blok hesap. Siz eğer bir senelik Almanya'daki yaşam giderlerinizi, yani on bin euroyu yaklaşık bir banka hesabına koyup bu hesabı da bloke hesap yaparsanız Alman konsolosluğu sizin Almanya'daki giderlerinizi karşılayabileceğinizden emin oluyor ve vize çıkmanı yardımcı oluyor. Şartlarından bir tanesi bu. İkinci şart da garantörlük belgesi. Eğer Almanya'da bir akrabanız, bir tanıdığınız varsa ve size ben bu kişinin yaşam masraflarını karşılayacağım diye bir garantörlük belgesi, Verpflichtungserklärung yollarsa Bu da yine sizin Almanya'ya gelmeniz için vize almanızı sağlıyor.
Yani ikisinden biri olması yeterli.
Evet, ikisinden biri olmak zorunda.
Peki akraba olma zorunluluğu var mı bu kişinin, yoksa herhangi bir biri olabilir mi?
Hayır, bu kişinin akrabanız olması zorunluluğu yok. Mesela benim garantörüm de Almanya'daki bir tanıdığım aileydi ve akrabam değil, Alman bir aile.
Peki genel olarak Almanya'da okumaktan memnun musun? Gelecek öğrencilere tercih eder misin?
İlk olarak Almanya istemesem de, ne kadar İskandinav ülke, ülkeleri istesem de şu anda Almanya olduğu için çok mutluyum. Ve kesinlikle özellikle Bremen ama Almanya genel olarak uygun fiyatlara sahip, eğitim kalitesi uluslararası standartlarda çok yüksek. Birçok iş imkanı var, kaliteli işler, teknoloji alanında da inovasyon yapan, Ar Ge yapan bir sürü yüksek maaşlı bir sürü firma var ve bir sürü iş imkanı var. Yaşam standartları çok güzel ve çok yüksek.
Peki Efe, vize süreci nasıl işliyor? Kabul aldıktan sonra vize sürecinde nasıl bir durum var?
Ne kadar size bunu belirtmeseler de Almanca bilmeniz veya Almanca belgenizin olması vize sürecinde size çok büyük avantaj sağlıyor.
Kabul almak zor mu?
Eğer Almanya'da tıp veya hukuk okumak istiyorsanız Türkiye'den aldığınız üniversite yerleşme sonucunuzun da puanınızın da yüksek olması gerekiyor. Almanya'da bazı bölümlerde N C yani Numerus Clausus denilen bir sistem var. Yani Alman öğrencilerde sizin puanınızın da üniversite yerleşme puanınızın belli bir limitin üzerinde olması gerekiyor.
Peki hukuk ve tıp dışında hangi bölümlerde kesinlikle yer bulma olasılığı yüksek dersin?
Bilgisayar mühendisliği gibi birçok bölümde de giriş puanı yani N C puanı yok.
Peki Efe, sen nasıl yardımcı olacaksın öğrencilere? Hangi konularda onlara yardımcı ol- olabilirsin?
Benim bu süreçte danışmanlık kullanmamamın belki de en büyük sebeplerinden bir tanesi birçok öğrencinin bu konuda kötü tecrübelerinin ve kötü yorumlarının olmasıydı. Bu yüzden ben çok fazla araştırma yapmak ve belki de bir seneyi kaybetme riskini göze almak zorunda kaldım. Bu sektördeki birçok insan bu süreçleri bizzat deneyimlememiş, bu süreçlerden geçmemiş, hatta belki de yabancı dilleri olmayan, İngilizcesi, Almancası olmayan insanlar. Uni danışmanlık ekibi olarak hepimiz bu süreç hakkında güncel bilgiye ve tecrübeye sahibiz. Biz size bu süreçte sadece genel geçer bilgiler değil, aynı zamanda vermeniz gereken kararlar hakkında da yardım ve danışmanlık hizmeti veriyoruz. Şimdiye kadar danışmanlık hizmeti verip buraya getirdiğimiz arkadaşların yanında sizi de yanımızda görmekten mutluluk duyarız.